Hani daha yakından, daha hızlı e, bilgi sahibi olmak isterseniz de WhatsApp grubuna dahil olabilirsiniz.
Ekranım görünüyor değil mi?
Evet.
Tamam, süper. Şimdi bu program iki yüz saatlik bir temel Yin Yoga uzmanlık programı. Ee, yirmi Ocak iki bin yirmi dörtte Kaiguna'da, Ankara'da başlıyor. Ve, e, çoğunluğu yüz yüze olacak bir program bu. Online buluşmaları da var ama onlar azınlıkta, yani yüzde seksen oranında biz aslında yüz yüze buluşmalar yapacağız. Burada biraz, e, kendimizden bahsetmek istiyoruz. Bengü, belki sen bu kısmı aktarabilirsin.
Evet, kısaca e, iki bin sekizden beri e, yoga uyguluyorum. iki bin on üçte ilk yoga uzmanlık eğitimimi tamamlayıp e, iki bin on üçten beri ders veriyorum, evet. Önce Hatha ile başlamıştım. Sonra e, Yin'le çok yoğunlaştım. E, ama şu anda hem Hatha yoga hem Yin yoga dersleri veriyorum. E, tabii ki daha çok online e, veriyoruz ama işte bu pandeminin artık yavaş yavaş sonlanmasıyla biz de yüz yüze eğitimlere geçen sene de başlamıştık. Bu sene de böyle yoğunlaşmak istiyoruz. Öyle.
Evet. E, benim de, e, biyoloji mezunuyum. iki bin onda mezuniyetimin ardından yoga ile Yin Yoga eğitmenliğiyle başladım yogaya. Ee, bir dönem kurumsal eğitmenlik yaptım iki bin on iki ile yirmi yıllar arası. Sonra iki bin on sekizde mindfulness eğitmenliğine de dahil oldum. Ve, e, bugün hem mindfulness'la hem, e, yogayla birlikte online yüz yüze çalışmalar yapıyorum. Aynı zamanda, e, Sati Minds diye bir, e, okulum var, online bir okul. Orada da çeşitli uzmanlık programları, böyle online, e, yoga programları sunuyorum. Şimdi, e, bu eğitimde mindfulness temelli bir yin yoga eğitimi, e, sunuyor olacağız. O yüzden de biraz hani mindfulness'tan bahsetmek istiyorum size. E, Hindistan'daki bir, e, dil var, Pali diye di-, denilen bir dil, Pali dili. Pali dilinde sati diye bir kelime var. Bu sati kelimesi farkındalık ve hatırlamak gibi anlamlara geliyor. Ee, Hindistan'daki bu diller, yani böyle bir kelime sadece bir anlama gelmiyor genelde. Birden çok anlam taşıyor. Bugün biz, e, Türkiye'de bilinçli farkındalık diye, e, Türkçe'de daha anlaşılır olması için böyle bir çeviri var. Fakat, e, aslında yani, e, orijinalinde sati kelimesi hatırlamak, farkındalık, gerçeği olduğu gibi görmek gibi böyle birçok anlam taşıyor. Ama tabii ki bu anlamları böyle hani e, çoğaltarak vermek e, çoğumuz için kafa karıştırıcı olabileceğinden Türkçe'de mindfulness'ı bilinçli farkındalık diye duyuyorsunuz belki de. Hani böyle bir derleyip toparlama yapılmış aslında. Sonra tarihçesine baktığınızda iki bin beş yüz yıllık bir e, Buda'nın oluşturduğu bir geleneğe dönüşmüş olduğunu görüyorsunuz. Aslında Buda'nın aydınlanmasıyla beraber e, yani o dönemde işte keşişler ormanlara çekiliyorlar, o ormanlarda çeşitli ekolleri deniyorlar, çeşitli hocalarla çalışıyorlar. Buda da aynısını yapıyor. Fakat sonra kendi yolunu, kendi içinden geleni takip ediyor ve e, aydınlanmasıyla beraber etrafındaki arkadaşları, onunla birlikte bu yola çıkmış olanlar ne yaptığını soruyorlar ve anlatmasını istiyorlar. Aslında ilk başta öyle anlatmak gibi bir niyeti yok. Fakat bakıyor ki insanların ihtiyacı var ve e, ne yaptığını merak ediyorlar. E, anlatmaya başlıyor ve çevresinde e, onu dinleyen insan kalabalığı oluşmaya başlıyor. Ve sonra da Satipatthana Suttalar dediğimiz, yani sutta aslında bir şey gibi, e, söylev gibi diyebiliriz, yani konuşmalar gibi. E, mindfulness suttaları açığa çıkıyor, farkındalık suttaları ve gerçekliğin olduğu gibi görülmesi anlamına geliyor. Hatta Satipatthana, yani farkındalığı bilgelikle yerleştirmek de demek bir diğer anlamı. Vipassana kelimesiyle de birlikte kullanılabiliyor. Ve Batı'ya nasıl geliyor? Batı'ya Jon Kabat-Zinn, işte e, bu konuda çok çalışan birisi. Kendi e, Vipassana pratikleri var, mindfulness pratikleri var ve uzunca süre inzivalarda vakit geçiriyor. Aynı zamanda bir kliniği var ve depresyonlu e, hastalarıyla çalışıyor. Ve sonra bir gün işte mindfulness'ı kendisi de uygularken bu pratikleri e, kendi zihninde hastalarına da yaptırdığını görüyor ve diyor ki acaba ben yaptırsam bunu onlara nasıl gelir? Ve kliniğinde böyle bir e, deneyler yapmaya başlıyor. E, çeşitli gruplarla çalışmalar yürütüyor ve sonra görüyor ki gerçekten bu insanların depresyonlarında bayağı bir e, değişim meydana geliyor ve gerçekten de aslında yararlı olduğunu fark ediyor. E, bunların daha detaylı tabii açıklamaları var, bilimsel makaleleri var. Onları da eğitim içerisinde konuşuyor olacağız ama şimdilik hani böyle çok kısa vaktinizi almamak için böyle minik minik e, geçiyorum. Yani aslında tabii Amerika'da çalışan birisi olduğu için Jon Kabat-Zinn Mindfulness'ı böyle bir e, stres azaltma pratikleri şeklinde bir formata büründürüyor ve sekiz haftalık programlar oluşturuyor. Ve bu sayede de yaptığı bilimsel çalışmalarla Batı'da çokça kullanılmaya başlanıyor. Çünkü Batılı insanın stresi çok yüksek. Ve üstelik hani stresi azaltabilecek böyle küçük küçük e, batılı insanın vakti yok ve uygulayabileceği üç dakikalık, beş dakikalık böyle fonksiyonel meditasyon pratikleri olduğu zaman çok rahat hayatımıza entegre olabilen pratikler haline geliyor ve böylece Batı'da yaygınlaşmış oluyor. Yin Yoga, belki Bengü Hocam sen istersen anlatmak istiyorsan bu kısmı alabilirsin.
Olur. Ee, şu anda buradaki e, katılımcılardan hani bugün ilk kez Yin Yoga yapan var mı bilmiyorum. Ee, belki çok uzun süredir yapanlar da vardır aranızda. Ee, Yin Yoga aslında Hatha Yoga'nın bir alt dalı olarak düşünebiliriz. Yani aslında çok uzun e, zamanlardır geleneksel bir yoga tarzı diyebiliriz. Ama Yin Yoga adıyla o kadar da geleneksel değil. Yani eskiden yani Yin Yoga diye bir şey yoktu. bin dokuz yüz seksenlerden sonra çıktı.
Senin internetin dondu galiba.
Yoga'nın temelinde var.
Ha, şimdi geldi. Tamam.
Sesim mi yoktu?
E, dondu bir, geldi şimdi.
Ha, tamam. Ee, Yin Yoga, ha, nerede dondu tam bilmiyorum ama.
Yoktu aslında böyle bir pratik dedin.
Ha, evet. Ee, bin dokuz yüz seksenlerde Yin Yoga adıyla ortaya çıktı. Ama aslında temelde yogada pozlarda uzun durmak eski zamanlardan beri var olan bir şey. Ancak hani biz yoga ana işte Avrupa'ya, e, Amerika'ya yayıldıkça bunu haliyle e, unutmaya başladık. Çünkü insanlar kendi hayatlarındaki o hızı e, yogada da aradılar ve yogayı da biraz ona dönüştürdüler. Hani bu illa yanlış bir şey değil ama olan bir şey bu. Ve öyle oldukça e, insanlar daha durma arayışı içerisinde e, Yin Yoga'ya geri döndüler aslında. Yin Yoga'da daha çok e, yerde pratikler yapıyoruz bugünkü gibi. Çok nadir ayakta e, e, birkaç poz var. Ve pozlarda üç dört dakika yaptıkça ve alıştıkça bu altı dakikaya vesaire de çıkıyor. E, ama genelde stüdyo derslerinde ve temel böyle kalabalık e, insanların olduğu sınıflarda aşağı yukarı üç dört dakika duruyoruz pozlarda. Yin Yoga'yı aslında bütün e, yoga uygulamaları meditatiftir. Ancak Yin Yoga zihni meditasyona kendi haliyle daha rahat hazırlıyor. Şöyle ki Bir kişiyi meditasyona oturtmak, hani burada oturup dur demek, zihni de oraya getirmek çok daha zorken, Yin Yoga'da bir poza sokunca bedeni ve zihne bir izleyeceği orada bir görev verince, işte mesela bugün yaptık yarım kelebek pozunda bacak arkasını esnetiyoruz. Orada bir görev veriyoruz. Bacak arkası esniyor, bir şey yapıyor oluyoruz. Ama bir şey yaparken durmayı deneyimliyoruz. O yüzden Yin Yoga biraz bu e, hareketli halimizde bizi durmaya daha rahat sokan bir pratik. O yüzden meditasyona da biraz daha rahat hazırlıyor diyebiliriz. Şeyda. <laughs>
Ve e, yani bugün mesela derste pratik ederken konuştuğumuz gibi e, bedenimizi böyle bu derinin altında saran, yani bu deriyi kaldırsak cildimizi, onun altında bedeni yine bir yedek deri gibi saran bağ doku var. Ve bu bağ doku daha da içerlere de giriyor. Organları sarıyor, işte kasları paketliyor, damarları sarıyor, sinirleri sarıyor. E, her yere giriyor, kemiklerin içine kadar giriyor. Yin yoga burada aslında bu fasya dediğimiz bağ dokular ve onların da daha derinleri, kemikleri birbirine bağlayan, kasları birbirine bağlayan bağ dokular üzerinde çalışıyor. Ve biz mesela üç dört dakika pozun içinde kalarak o derinlere doğru, o derindeki bağ dokulara doğru inmeye başlıyoruz. Ve buradaki görselde gördüğünüz gibi mesela iki kas dokusunun arasında fasya var ve o fasya böyle bir örümcek yapısı gibi görüyorsunuz. Ne kadar ince, böyle parmağınızı daldırsanız hemen yırtılacak gibi sanki. Ancak zaman içinde oradaki o örümceksi yapı, eğer hareketsizlik varsa bedende, e, gitgide kalınlaşıp yapışabiliyor. Ve Yin Yoga'yla bu dokuları aslında daha kayganlaştırıp onların arasındaki sıvı artışını da sağlamış oluyoruz. Yani fiziksel bir faydası olarak ve bugün aslında buna dair çokça bilimsel çalışma ve yayın var. Ee, ve artık hani bilim dünyası da fasyayı, bağ dokuyu bir organ gibi kabul ediyor.
Peki bu temel Yin Yoga uzmanlık programına böyle ufaktan bir geçiş yapacak olursak, şimdi mindfulness'ı e, gördük, Yin Yoga'yı gördük. E, bu eğitimde biz aslında neyi amaçlıyoruz? Bir defa temel Yin Yoga uzmanlığı için gereken tüm bilgileri bu programa katılacak olan kişilerin edinmesini sağlamak istiyoruz. Ee, ve güvenli Yin Yoga ve mindfulness derslerini bir arada veya ayrı ayrı verebilir olmayı da aktarıyoruz. Kendine dair içgörülerini arttırmak ve kendine yakınlaşmayı kolaylaştırmak. Yani en başta bence zaten bir yoga uzmanlık programının bize kattığı şeylerden bir tanesi, e, belki hatta kişi hani şey diye yola çıkıyor bile olabilir. Ya ben yoga uzmanı olmak istemiyorum. Hani şu an hani onu öyle bir şey, öyle bir hedefim yok. E, ama bakacağım hani yolda ne olacak diyor olabilirsiniz. Benim mesela öyle başlamıştı. E, kendine dair bir farkındalık elde etmek, kendi hayatını düzene koymak, yoga aracılığıyla beslenmek gibi bir niyet olabilir. O zaman da yine bu programın amaçları içerisinde oluyor. Ve kendi yin yoga mindfulness pratiğini geliştirmek olabilir. Yani ben hani uzmanlık yapmak istemiyorum ama kendim iyice yin yogayı öğrenmek, mindfulness'ı öğrenmek istiyorum diyor olabilirsin. O zaman yine bu programın kapsamında yin yoga pratiğin vardır ve onu derinleştirmek istiyorsundur. Tüm yogayı yaşamında kullanabilecek fonksiyonel anatomi bilgileri edinmek yine e, bu programın kapsamında. Orada belki Bengü sen de e, bir şeyler eklemek istersen fonksiyonel anatomide özellikle.
Yani e, aslında e, göreceğimiz anatomi eğitimin çok büyük bir kısmını anatomi oluşturuyor ve poz analizleri oluşturuyor. E, ancak göreceğimiz anatomi yin yoga anatomisi diye kısıtlayabileceğimiz bir şey değil. Aslında bütün yogayı ve bütün hareket disiplinlerini kapsayan bir şey göreceğimiz anatomi. Çünkü hani bu bedenle hareket ediyoruz ve bu bedenin zaten işte kısıtlamalarını ya da yapabildikleri şeyleri konuşacağız. Ve bu bedenle yaptığınız her spor ya da yoga çeşidinde bu bedeni kullandığınız için e, göreceğimiz anatomi hepsini kapsıyor olacak.
Evet. Yani bir kişi spor yapmıyorsa bile aslında, değil mi? Bir şey yapmıyorsa bile hiç bedenine dair bir farkındalık ve anatomisine dair bir bilgi edinmiş oluyor ve diğer yoga ekollerinde de kullanılabiliyor buradaki bilgiler.
Evet. Hı hı.
Ee, inziva sürecinde de bizden birebir mentörlük alarak bireysel yoga ve e, eğitmenlik sürecinizi aslında geliştirme fırsatı da buluyorsunuz. Ee, orada bütün yıl boyunca yani bizim e, size dair gözlemlerimiz, ders veriş tarzınız, işte ödevlerinizden gelenler, bütün o e, bilgileri toparlayıp inzivada da aslında birebir konuştuğumuz bir süreç de oluyor. Poz analizleri yine e, Bengü Hocam'ın dediği gibi Yin Yoga hocalığında derin bir bakış açısı elde etmek için. Çünkü yani burada da hani dersin içinde bugün pratik yaparken biraz bahsettim ama her bedenin açısı, açılanması, kemik yapısı, kemik boyları farklı mesela. Yani her birimizin şu baş parmağının boyu bile farklı. Nasıl ki parmak izlerimiz farklı, yine anatomik design da farklı. O yüzden de bütün pozların da aslında şekli şemali aynı görünse bile bedendeki açılanma yapısı farklı. O yüzden de pozları bedene uydurma yollarını öğreniyoruz. Bu çok önemli bir kısmı bu eğitimin. E, çünkü esas yoga eğitmenliğini yoga eğitmenliği yapan şey bir yoga asanayı bir kişinin bedenine bir terzi gibi uydurabilme becerisi. Ve biz de aslında bunu kazandırmayı, bu gözü, bu merceği kazandırmayı istiyoruz. Konu başlıklarını böyle tek tek hani bahsetmeyeceğim ama hani bize çok sorulan ve hani belki ayrıştırıcı neler var, belki onları bahsedebiliriz. E, mindfulness dediğimiz gibi var ve pranayama nefes teknikleri var. Çakra ve meridyenler üzerine de çalışıyoruz e, buralarda. Tabii bunların yani çakra ve meridyenler çok derin konular. Hani belki bir çakra ve meridyeni iki yüz saat veya beş yüz saatlik eğitimlerde ayrıca da çalışılabilecek içeriğe sahipler. Ancak burada temelde bir bilgi alıp hani e, ne olduğuna dair bilgi edinmek açısından yine iyi bir temel veriyoruz. E, otonom sinir sistemine çokça giriyoruz, polivagal teoriye ve bunun yogadaki uygulamalarına ve aynı zamanda travma bilgili ve yoga, e, travma bilgili yoga eğitmeni olmaya dair bir tavır aktarıyoruz. Çünkü e, yogayı aktarırken kullandığımız dil, seçtiğimiz kelimeler ve özellikle e, yani mevcut yaşadığımız ülkedeki e, kaotik ortamın e, getirdiği değişkenlik içinde yaşanan olaylarda kelimeleri ve e, tavrı nasıl yönetmek gerekiyor, e, pozları nasıl yönetmek gerekiyor? Gerçekten özel durumlarda özel e, dikkatler gerekebiliyor. Buna dair bir bakış açısı sunuyoruz aslında. E, Bengü, sen belki varsa eklemek istediğin partnerli.
Evet, bir de şöyle, e, artık günümüzde online dersler de çoğaldı haliyle.
Hı hı.
E, onun üzerinde de çok duracağız. Yani sadece online derslerden ilerleyen e, eğitmenler de olacaktır. Hani programa gelip sonrasında e, ders vermek isteyen. O yüzden online ders vermenin teknikleri ve orada dikkat edilmesi gerekenleri de çok konuşacağız.
Partnerli yin yoga mesela e, yapacağımız çalışmalardan biri. İnzivada özellikle.
Hı hı.
E, duvarda yin yoga uygulaması gibi. Yani yin yoga'nın farklı stilleri var. İşte mesela e, bazı bedenlerin duvarda uygulaması gerekiyor. Farklı rahatsızlıkları mesela konuşuyor olacağız. O rahatsızlıklara nasıl adapte edilebilir yoga pratiği gibi. Yani Hı hı.
Bazı bedenler tek başına kesinlikle uygulayamıyor. Yani e, diyelim ki çok kapalı bir bedeni var, işte çok kilolu bir bedeni var falan, özel ders alıyorlar insanlar bunun için ve onlarla partnerli yoga dediğimiz o aslında.
Evet.
Yani eğitmenin sürekli e, yogayı uygulayan kişiyle birebir ilgilendiği ve temas halinde olduğu e, bir yin yoga çeşidi o.
Hı hı. Hı hı. Ders verme tekniklerine e, gireceğiz. Farklı tekniklerle Yin Yoga dersi verilebilir ve bu teknikler hani sadece Yin Yoga özelinde değil, belki e, sunduğunuz veya sunacağınız farklı yoga teknikleri varsa onların içine de adapte edilebilecek şeyler. Mindfulness'la mesela sunmak, bugün yaptığımız gibi. Meridyen serileri, Yin Yoga'ya dair e, belli meridyenlerin çalışıldığı seriler. Restoratif yoga ile yin yoga nasıl uygulanabilir? Yani restoratif bir yin dersi nasıl planlanabilir? Yang uygulamalarla nasıl yapılabilir? Somatik tekniklerle nasıl kullanılabilir? Gibi e, çok farklı türde yin yoga ders planlamalarına, kemer
Evet, özellikle iki yüz saat hani temel yoga uzmanlaşma programını bitirmiş e, ve Yin Yoga'yı kendi derslerine katmak isteyen, yani Yin Yang dersleri vermek isteyenler e, için aslında iyi.
Evet, buraya eklemediğim mesela kemerli yin yoga uygulamaları da var.
Hı hı, hı hı,
Kimler katılabilir? iki yüz saat temel bir yin yoga uzmanlık eğitimi almak. Bu temel bir yoga uzmanlık olarak geçiyor Yoga Alliance'da. Ona saydırabiliyorsunuz.
hı hı.
Ee, Yin yoga ve mindfulness veya meditasyon pratikleri sunmak isteyen, kendisi için bunları öğrenmek isteyen, kendi içgörülerini derinleştirmek isteyen, yoga pratiğini geliştirmek, anatomik farklılıkları öğrenmek isteyen herkes katılabilir. Herhangi bir yoga deneyimi de gerekmiyor bu programa katılmak için.
Biz ne veriyoruz? Temel Yin Yoga uzmanlık kitapçığı veriyoruz basılı olarak ve e, program süresince benle ve Bengü'yle e, uygulayacağımız online yoga, yin yoga derslerinin indirilebilir formatta ses kayıtlarını veriyoruz ki bunları yani ömür boyu kullanıp hani oralardan referans alabilirsiniz.
Hı hı.
Online buluşmaların belirli bir süre video kayıtlarına erişim imkanı olacak ve Kaiguna'nın üyelik paketlerinde de eğitim süresince yüzde otuz indirim hakkı var. Bunlar da program tarihleri. Görüyorsunuz çoğu yüz yüze. E, iki kez online buluşma var. E, Cuma gününe denk gelen o üç gün olan buluşmalar akşam oluyor cuma olanlar. E, cumartesi pazar olanlar öğlen on ikiden akşam yediye kadar. İnziva içinde yer ve tarihi grup oluştuktan sonra birlikte karar veriyor olacağız. Sertifikasyon koşulları iki yüz saat Yoga Alliance onaylı belge almak için tüm buluşmalara gününde katılmak gerekiyor. Ama tabii ki hani bir hastalık olur, bir şey olur. Ee, onları hani kendi aramızda konuşuyor oluruz. Ee, online buluşmalara bir tam gün katılmama hakkı gibi e, bir şey var. Ama orada yani ne kadar mevcut olursanız aslında o kadar iyi sizin için. Hani bu bir sonuçta gönüllü katılınan bir şey. Kendiniz için yaptığınız bir şey. E, çünkü ne kadar böyle katılamadın, boşluk bıraktın falan o kadar kopuş oluyor. Ve o kadar da çok sonra hani e, online buluşmalarda mesela biz video kayıt falan alacağız. Orada gelemediğinizde kayıtlardan izleme imkanı olacak ama yüz yüze Kaiguna'daki buluşmalarda böyle bir imkan olmayacak. Çünkü istiyoruz ki hani yüz yüzeyi gerçekten hakkıyla bu eğitimde uyguluyor olalım. Ee, ve oralarda hani ne kadar mevcut olursanız aslında e, o kadar iyi olacak.
Yani biraz bu konuya fazla önem veriyoruz. Çünkü e, özellikle pandemiyle birlikte çok böyle hap gibi oldu e, eğitimler.
Hı.
E, ve insanlar da alıştılar. Yani izleyeyim ve alayım, izleyeyim ve alayım.
Evet.
Yani başka hani çaba var orada ama sanki yeteri kadar bir çaba olmuyormuş gibi ve yeterli olmuyormuş gibi temas etmeden. O yüzden biz özellikle yüz yüze kısımlarına çok önem veriyoruz ve stüdyoda mevcut bulunulmasını istiyoruz.
Evet ve bir yandan da hani aslında bu bizi tabii şimdi böyle çok rahat online evden eve bağlayan bir şey. Çok artıları da var.
Evet, evet.
Çok güzel de ama bir yandan da bizi o kadar konfora sürüklüyor ki. Yani hani sen artık evinde böyle her şeyi e, alabileceğini düşünebiliyorsun ama bir yandan da inanılmaz bir erteleme döngüsüne sokuyor.
Yani ben eminim ki buraya katılan çoğu kişinin hani böyle alıp da hani, e, hani sonsuza kadar açık olan video eğitimler var ya, onlar böyle hani bakmadığınız belki bir şeyler var orada yani hani hala açıp bakacağım onlara falan gibi böyle. E, o yüzden de yani biz de Bengü ile bu eğitimleri yüz yüze aldığımız için zamanında ve onun kıymetini gördüğümüz için yani hem yüz yüzeyi deneyimledik biz hem online'ı deneyimledik. Şimdi bazı yeni gelen e, kişiler yogaya belki sırf online'la tanışıyorlar. Ve o yüzden o yüz yüzenin kıymetini çok anlayamıyorlar. E, ama geldiğinizde görüyor olacaksınız gerçekten. Yani bu eğitimde hem online hem yüz yüze o ikisinin farkını çok iyi bir şekilde hissediyor olacağız bence. E, kayıt tarihleri ve tanıtım tarihleri, şimdi bugün dokuz Kasım'ı yaptık Zoom'da. E, haftaya Perşembe akşamı saat dokuzda yine Kaiguna'nın Instagram'ında canlı yayında olacağız. E, yirmi üç Kasım Perşembe'de Ankara'da Kaiguna'da yüz yüze stüdyoda olacağız. E, hatta bugüne geldiyseniz veya bunu kayıttan izliyorsanız o güne de gelmeye çalışın. Aradaki farkı belki birinci elden deneyimli olacaksınız zaten. Ee, yani yirmi üç Kasım'da buluştuğumuzda on sekiz kırk beşte pratik için buluşuyoruz. Sonra dersi sekiz gibi bitirip, e, sekiz on beşte de bu şekilde hani soru cevap ve tanıtım olarak sohbet ediyor olacağız. E, ücretlere web sitesinden ulaşabilirsiniz. Kaiguna size o konuda zaten hani bilgilendirme yapıyor olacaktır. Ve e, orada erken kayıt indirimi son tarihte bir Aralık iki bin yirmi üç diyorum ve sunumumu tamamlıyorum. Varsa sorularınızı alabiliriz. Veya eklemek istediğiniz Bengü ve e, Günce Hocam, sizlerin varsa ekleyebiliriz.
Süper. Elinize sağlık. Çok güzel olmuş. <laughs> Keyifle. Tekrar da ben ben çok seviyorum. Yani o ne kadar bilsek de bir şeyleri böyle her yeni e, ifade, farklı bir yaklaşım böyle derinleştiriyor ve bence yogada derinleşme yolculuğu da böyle bir şey. Hiçbir zaman oldum olan bir yer değil. Her zaman biraz daha derini var. Ee, online, yani ben de hem online hem yüz yüze deneyimlemiş biri olarak aslında hani mesela anatomiyi online belki almak keyifli olabiliyor ama onu sonrasında bedenlemenin çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Yani ikisi çok güzel bir e, kombinasyon oluyor. O anlamda bence bu eğitim gerçek, gerçekten keyifli olacak.
Deyip ben varsa sorular bunlara geri çekilip bırakıyorum.
Sağ olun size. Evet.
Zaten insanlar uyumaya çekildiler.
Evet. <laughs>
Bu kadar yinin üstüne.
Ya evet, değil mi? Belki de böyle birazcık önce baştan bir, birazcık bahsedip soru cevap.
<laughs>
Çünkü yin gerçekten öyle bir şey de yapıyor yani, böyle insanları yumuşatıyor.
Zaten Instagram'da daha çok da soru cevap yapacağız canlı yayında.
Aynen.
Var mı burada olanların sorusu? Mikrofonu da açabilirsiniz isterseniz.
Sedacığım.
Sağ ol Seda.
Ne güzel seni görmek Seda. <laughs>
Benim için de çok güzel hepinizi bir arada görmek. Çok teşekkürler.
Hmm,
Zaten yani Seda vesilesiyle tanışıyoruz.
hmm, hmm.
Peki yok diye anlıyorum bir soru.
Evet.
Teşekkür ediyoruz o zaman.
İyi geceler efendim.
Çok çok teşekkürler. İyi geceler.
Görüşürüz.